Merhaba, iyi günler. Yani evet, maça baktığınız zaman oyuncularıma diyecek çok bir şeyim yok. 5-3-2 dönem dönem 3-5-2 oynayan rakibimizi tam da söylediğim şekilde karşıladık. Ve bu beşli defansa karşı pozisyon bulma opsiyonlarımızı sahada kullandık. Maçın geneline baktığımız zaman son Hakan Arslan'ın uzatmaydı herhalde pozisyonu hariç sıfır pozisyona girebilen bir Sivasspor takımı ve defalarca rakip kaleyi zorlayan bir Rizespor takımı vardı. Hiç mi sorun yok? Evet, demek ki girdiğimiz pozisyonları bir şekilde açacağız. Daha becerikli olacağız. Futbol böyle bir oyun. Her zaman istatistiklerin öne çıktığı, istatistiklerde öne çıkan takımların kazandığı bir oyun değil. Ama öyle maçlar oynarsınız ki bazen evet çok kötü oynadık ve yenildik deyip bunu kabul edersiniz. Ama bugün asla öyle bir gün değildi. Bizim bu maçı kaybetmememiz gerekiyordu. Evet, ama futbol bundan dolayı güzel bir oyun. Sivasspor'u tebrik ediyorum. Dediğim gibi oyuncularıma bugün için söyleyeceğim çok şey yok. Ama daha iyi olmalıyız. Şu sıralama işlerini unutup puan işlerine dönmeliyiz. Sıralama konsantrasyonundan sıyrılıp maç konsantrasyonuna dönmeliyiz. Bu bize son periyotta futbolun verdiği çok net bir mesaj. Evet, yani Sivasspor'un özellikle son periyotta işte bazen 5-4-1 Antalya'da, bazen 5-3-2 Ankara'da, Beşiktaş maçında 4-2-3-1 gibi, yani çok yakın tarihlerdeki maçlardan bahsediyorum ve opsiyonları vardı ama daha çok biz Sivasspor'un bugün oynadığı sistem üzerine çalıştık. Tutmayan bir şey defansif anlamda hiç yoktu. Çünkü rakibimiz hiçbir şekilde gol girişiminin kenarından bile geçmedi. Son Hakan Arslan'ın pozisyonunu çıkarsak. Ofansif anlamda da tehlikeli bölgeye kadar topu getirme noktasında gerekenleri dönem dönem yapabildik ama bugün iyi bir kaleci performansı vardı rakibimizin, onu da tebrik ediyorum. Onun dışında bu topu bir şekilde içeri sokma adına daha agresif olabilirdik ve birkaç oyuncunun bireysel performansının, şu anda isim vermek istemiyorum, biz bir takımız, beraber yenildik. Beklenilenden geride olması bizim böyle bir maçta üretmemizi engelledi. Ama genel oyun açısından baktığım zaman çok da sekteye uğrayan bir durum yoktu. Evet, transfer dönemi uzun süredir biliyorsunuz konuştuğumuz bir konu.
Ve çok yoğun bir fikstürün olduğu bir döneme de denk geldi açıkçası. Hem transfer dönemi vardı hem de bütün takımlar bir şekilde maçlarına devam ediyorlardı. Biz 3 oyuncu almak istiyorduk. İşte bir orta saha, bir kanat oyuncusu ve kanat ve forvetin ikisinde de oynayabilecek üçüncü bir oyuncu planımız vardı. Zaten ilk ikisini transfer ettik Muammer ve Akintola'yla. Diğer oyuncular noktasında şöyle oldu. Yani çok beğendiğimiz oyuncular oldu. Ya kulüpleri bırakmadılar ya Türkiye'ye gelmek bir şekilde istemedi oyuncular. Diğer taraftan olabilecek oyuncular oldu ama inanılmaz rakamlar, yani oyuncunun kalite karşılığını yansıtmayan rakamlarla devre arası olduğu için karşımıza gelindi. Bu da hiç akıllıca zaten değildi. Son grup oyuncu ise gelmeye hazır. Fiyatı da evet ekonomik şartlara göre uygun ama bizim hiçbir şekilde kullanamayacağımız, elimizdeki oyuncuların daha altında sadece transfer yapmış olmak için yapabileceğimiz oyuncu grubuydu ki biz de bunların gelmesini zaten istemedik, gerek yok dedik. Tabii ki bu transfer beklenirken ki periyottaki sonuçlar da negatif geldiği zaman evet kamuoyunda neden daha fazla transfer yapmadık gibi bir soru işareti mutlaka oluşmuştur. Ama biz bir oyuncu daha almak için çalıştık ama bir şekilde bizim istediğimiz bize gelmedi. Bizim bize gelmek isteyeni de biz almadık. Aslında özeti de biraz bu. Elimizdeki oyuncular evet son periyodu kötü oynuyorlar. Kötü oynuyorlar demeyeyim, kötü sonuçlarla geçiyoruz hep beraber. Buradan bir silkinmemiz lazım. Yine bu oyuncuların performansını bizlerin arttırması lazım. Sahada çok daha fazla mücadele etmemiz lazım. Bazı şeyler doğru ise de yaptığımız ve tekrar puanlara, galibiyetlere ulaşmamız lazım. Bu durum benim de gerçekten canımı normal olarak sıkıyor. Bir an evvel güzel bir sonuçta bu modu değiştirmemiz takım olarak gerekiyor. Tamam. İyi akşamlar.
Başarılar hocam.
Sağ olun, teşekkürler.